Merhaba, ben Emre Şahin. Daha önce Arapça eğitimi almıştım ama Akdem İstanbul sayesinde Arapçamı ispat eden bir Arapça belgesine sahip oldum. Şu anda yeminli tercüman olarak görev yapmaktayım. Akdem İstanbul'a çok teşekkürlerimi sunuyorum.
أهلا وسهلا سيد أمره،
Hoş bulduk, teşekkür ediyorum.
كيف حالكم؟
Elhamdülillah, sizler nasılsınız?
الحمد لله، شكرا لك. سيد أمره، ما سبب زيارتكم لأكاديمية إسطنبول؟
Açıkçası daha önce Arapça eğitimi almıştım ama Türklere bunu ispat edemiyordum. Ee, Bu yüzden Akdem İstanbul'a başvurdum. Hatta insanlara kendini ispat edebilmek için ve buna dair yeterli bir belgeye sahip olabilmek için.
جميل. أي المؤسسات طلبت منكم هذه الورقة أو هذه الوثيقة التي تثبت أنكم على دراية باللغة العربية؟
Daha önce yeminli tercüman olmak istiyordum ama belgelerim yetersizdi ama Arapçama güveniyordum. Ee, Notere gittiğimde noter benden Arapça yeterlilik belgesi istedi ve Akdem İstanbul'a başvurdum. Burada kendime bir e, prosedür çizildi ve bu prosedürü uyguladığımda Arapça imtihanından başarılı oldum ve şu anda buradayım.
الحمد لله، الحمد لله. كيف كان الامتحان؟ كيف جرى؟ ما هي مراحل الامتحان؟
Ee, İmtihan güzel geçti. seksen sorudan oluşan e, Arapça sorular vardı ve Arapça cevaplar. Onlardan birini işaretlemem gerekiyordu. E, İmtihan güzel geçtikten sonra tabii ki iki yüz kelime ve üzerinde bir kompozisyon yazmamı istediler. Konuları e, Akdem İstanbul seçti. E, Akdem İstanbul'un bana e, önermiş olduğu dört konudan birini seçtim ve e, iki yüz kelimelik bir kompozisyon hazırladım. E, Bundan sonra da Arap Hoca ile, yani sizinle bir mülakat yapmamı istediler. Buradan da başarılı olduktan sonra şu anda buradayım ve belgemle beraber mutluyum. Teşekkür ediyorum.
ها جميل، الحمد لله. بعد أن حصلتم على الوثيقة، هل قدمتموها إلى مكان العمل؟ كيف جرت الأمور بعد حصولكم على الشهادة من أكاديمية إسطنبول؟
Bu belgeyi aldıktan sonra birçok şirketten e, iş teklifi aldım. E, özellikle yeminli tercümanlığa kabul edildim ve yeminli tercüman olduktan sonra e, birçok şirketten iş teklifi aldım. E, şu anda ben burada Akdem İstanbul'a çok teşekkür ediyorum ve Akdem İstanbul belgesinin geçerliliği çoğu yerde mevcut. Bu şekilde duygularımı izah etmiş olayım.
آي شكرا لك، شكرا جزيلا سيد أمرة. إن شاء الله نلتقي بك في مجالات عمل ناجحة أكثر إن شاء الله، في في أي مجال وفي كل مجال.
Rica ederim. أشكر أكدم إسطنبول لمساعدتها لي وأدعو كل من يريد تعلم العربية وإثبات نفسه من القدوم إلى المركز.